Ee, efendim, iki aya yakın, üç aya yakın süredir burada bulunan köşe yazarlarımız, canlı yayında televizyon yayını yapan çok değerli üstadlarımız, ismimi e, köşelerinizde, yayınlarınızda konuk ettiniz. Ev sahipliğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, tabii bizim içinde bulunduğumuz pozisyon, durum kendi içinde bizi bir potansiyel oluşturuyor. Bundan rahatsızlık duymuyoruz. Bu tabii insana gurur verici bir şey. Ama biraz önce anlattığım saik ve çerçevede planlar yapan, organizasyon geliştiren e, ve önümüzdeki hafta genel kurul var ve ben bu şubenin adayıyım. E, aslında biz yönümüzü, yolumuzu, tercihimizi de bir anlamda göstermiş oluyoruz. Bizim gündemimizde böyle bir şey yok. Daha önce de söyledim. Yani e, bunu da açık yüreklilikle ifade ettim. Sağ olsun birçok abimiz bu konuyu da yayında taşıdı. Ya hani e, dedi ki ya bir abinin dediği cümleyi aynen aktarıyorum. Ya adam ben yokum diyor dedi. Ama e, o açıdan dolayı e, Cari kardeşimiz başarılı çalışmalar da yapıyor. İnşallah e, arzumuz, gönlümüz. Severim de kendisini. Fatih Üzüm benim kardeşim, arkadaşım, dostum. Tabii e, onların kendi e, karar mekanizmaları var. O çerçevede ne karar verirler bilmiyorum ama şahsen görevine devam etmesini bir dostu, bir arkadaşı olarak isterim, arzu ederim. E, bizim açımızdan e, AK Parti İl Başkanlığı gündemimizde söz konusu değil. Yani yapmış olduğumuz çalışmalar, ülkemize hizmet etme şekli e, burada da çok kıymetli ve önemli. Bakın dört yüz milyar dolarlık bir pastadan bahsediyoruz.